Arkadaşlar hepinize merhabalar. Maalesef üzücü bir şey size söylemek istiyorum. Ben biliyorsunuz ki video çekiyorum. Yani bakın geçen videoda şurayı çekmiştim. Bunu sildim. Çünkü kamera ters çekmiş ve ben bunun farkında değildim. Bu yüzden artık dikey ben yan tarafa geçeceğim. Sorularımızı böyle çizeceğiz ve bazı videolarımız eksik olacak. Eğer diğer ben videoyu çekip izlemeden atıyordum. Artık bakacağım nasıl olmuş. Bundan sonra yandan şu şekilde çözeceğim. Sizin için. Şimdi başlayalım. 96 sayısının çarpanlarını bulunuz demiş bize. Çarpanlar neydi arkadaşlar? Herhangi iki sayının çarpılarak 96 sayı herhangi bir sayı elde etmesine o sayının çarpanları deniyor. Rus çarpanlar aynı zamanda bölenler demekti. Şimdi hemen 96'yı şu şekilde çarpanlarına ayırabiliriz. 96. 1 çarpı 96, 2 çarpı 48, 3 olur mu? Olur. 3 çarpı 32, 4 olur mu? 4 de olur. 4 çarpı 24. 5 olmaz. 6 olur mu? Olur. 6 çarpı 16. 7 olur mu? Olmaz. 8 çarpı kaç olur mesela? 8 çarpı 12. Evet, bu şekilde çarpanlarımız bu. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16, 24, 32, 48, 96 diye çarpanları biz bulduk. Şimdi aşağıdakilerden hangisi 144 sayısının bir çarpanıdır? Yani hangisi 144'ü bölebilir? 48 bölebilir mi? Bölebilir mi acaba? Şöyle 40 diyelim. 3 ile çarptık. Evet. Cevabımız çıktı. 48 bölebilir. Yandaki çarpan ağacında boş bırakılan kutuları doldurunuz. Bakın çarpan ağacıyla da hem asal çarpanları bulabilirim. 108'i 2 ile neyi olur? 54. Şu şekilde şuraya 54 yazdık. 54 2 ile, çünkü burası 2 diye devam etmiş. 2. Şurası da 2 olacak o zaman. 2 ile ne? 27 olarak devam ettik. 2 olmadığı için artık 3'e geçtik. 3 çarpı 9. Şurası 3 çarpı 3'ten 9 çıkacak. 3 olacak. Şimdi bu şekilde. 80 doğal sayısını kalansız bölebilen kaç doğal sayı vardır? O zaman yani bana diyor ki çarpanlarını al. 1 çarpı 80, 2 çarpı 40, 3 olmaz. 4 çarpı 20, 5 çarpı 16, 6 çarpı olmaz, 7 olmaz, 8 çarpı 10'dan bitiyor. Ve son doğru yanlışları da yapalım ve videomuzu kısa bir şekilde bitirelim.
Bir doğal sayının çarpanları da bölenleri de aynı sayılardır. Doğru. Çarpanlarla bölenler aynıdır çünkü. Bir doğal sayının çarpanlarının sayısı bölenlerin sayısına eşit değildir. Biz ne dedik? Çarpanlarla bölenler aynı. Bir kere buna doğru diyorsanız buna yanlış diyemezsiniz. Ya da buna yanlış diyorsanız buna yanlış diyemezsiniz. Aynı şeyler farklı bir yolla bunu söylemiş. Bir doğal sayının kendisinden büyük çarpanı yoktur. Evet, doğru. Mesela burada da 108 ya da 80 ya da 96 sayısının kendisinden büyük çarpanı bulamadık. Yani 96'nın en büyük çarpanı kendisidir. Yani 96'dır. 16 sayısının çarpanlarından olan 2 aynı zamanda 16'nın asal çarpanıdır. Asal çarpan ne demek arkadaşlar? Asal sayılar ilk başta nedir? Hem kendisine sadece kendisine ve 1'e bölünen bilen sayılara asal sayı denir. 16 sayısının çarpanlarını şu şekilde bir inceleyelim. 1 çarpı 16, 2 çarpı 8, 4 çarpı 4. 4'ü siliyoruz buradan. İkisi aynı olmasın diye. 16'nın asal çarpanları da şöyle ilk önce asal sayılar şöyle başlardı. 2, 3, 5, 7, 11, 13 diye başlardı. 16 en küçükten başladık. 16'yı 2'ye böldük 8. 8'i 2'ye böldük 4. 2'ye böldük 2, 2'ye böldük 1 olana, şurası 1 olana kadar devam ettim. Ve 2 çıktı mı arkadaşlar? Önemli olan şurası. Asal sayılar çıktı mı? Çıktı. Asal çarpanlar çıktı. O zaman hem normal çarpanı burada var, hem de asal çarpanı. Bunlar hepsi asal çarpanı. Bu da doğru. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.